Şey verebilirseniz bir paylaşayım.
Tamam.
Ben paylaşıyorum. Bir dakika. Zaten dediklerinizi anladım. Bu hafta ona göre yapacağım da. Hani e, bu binanın üstünde de e, bir bin hani bu giriş katın üstünde de bir yer olduğunu düşünerek farz ederek yapın dediniz ya.
Evet.
Dinledim zaten. E, yani böyle daha çok yarı açık alanlar mı yapmamız gerekiyor? Böyle mesela camla kapatmamam mı gerekiyor? Tam o kısımda bir oturamadım da tekrar bir sormak istedim. Ona göre hani yap.
Yani ben bana böyle pilotiler üzerine oturmuş bir binayı, hani şöyle bir binayı, şimdi e, tableti de bağlamadım. E, yani tamamen kapamak, böyle şöyle olduğu gibi kapamak çok doğru gelmiyor. Bunun tabii bir açıklıkları falan olmalı. Yani tamam, zaten şuralar kapalı, işte bu asansör kovaları olan yerler kapalı, şöyle diyeyim, iki tane şey serbest şey geçin.
Hı hı.
Bunlar zaten kapalı. Bunda belli şeylerde kapanır. Yani e, belli açıklıkları olur. Yani bu hafifliğini öldürmemek lazım buranın. Şimdi sizin şeye gelelim. Yani plana bakacak olursak da yani işte çok amaçlı denilen şey böyle çok kapalı mı olmak zorunda? Veya öyle şeyler yaparsınız ki mesela kışın kapanır, yazın açılır. Hava alabilir. Yani bu işte şey sistemler olur. Böyle pivot sistemler olur olur. Bunlar şey olduğu zaman kapanır. Yani birbirinin etrafına döner. Anlatabiliyor muyum? Yani planda bu böyleyse
Hı hı.
işte bunlar bu tarafa döndüğü zaman şöyle kapanır. Şöyle ok çekeyim. Böyle olduğu zaman bunlar kapanır. Ama şey olduğu zaman açılır, toplanır bir yerlerde. Yani o tarz şeylere çok müsaade eden bir cephe sistemi var burada.
Hı hı.
Şeyi anlatabildim değil mi? Bunlar böyle dönünce kapanıyor tabii.
Hı hı.
Yani o, onu düşünün. Bir de esas tabii sizde esas mesele bence hani disleksiye uygun şey.
Hı hı.
Yani nedir? İşte konsantre olmak. İşte mesela onlar hangi faaliyetler onlara daha e, şeymiş,
Hı hı.
faydalıymış falan, onlara bakmak lazım. Yani, yani bilgisayar oyunu iyi mi geliyor, kötü mü geliyor?
Hı hı. Anladım. O faaliyetleri zaten şey kafama yazdım Onları araştırıp daha amaçlı yapacağım. E, Daha plan kalınlıklarına da dikkat edeceğim. Sadece işte bu etrafı çok kapalı olmuş. Yani bence de kapalı doğru da.
Çok yani.
Hani böyle, hani böyle hani cam mekanda mı mesela cam mekanları da mı az az yapmalıyım gibi düşündüm.
Tabii tabii, tabii. Yani camla kapamak açık olması manasına gelmiyor. Yani bir yer kapalıysa cam da olsa kapalı yani işte. Şöyle cam da olsa kapalı.
Evet.
Ama mesela ne bileyim işte demin dediğim gibi bu cam buradan böyle şey olur, döner. O zaman değil mi şuralardan bizim açıklıklarımız olur. Yani her zaman kapalı olmaz.
Hı hı.
Ee, nasıl diyeyim? Mesela şöyle yaklaşır mısınız planınıza?
Yaklaşayım.
Yani bir de o, o, o şeyle bakın. Mesela iki merdivene ihtiyacınız var mı?
Hı
İşte kapalı olmasına ihtiyaç. Şunu yapamazsınız tabii. Yani binanın dışına taşımıyorsunuz biliyorsunuz.
hı hı.
Böyle bir şeyiniz yok.
Hı hı.
Ee, şurası nedir? Yani orada ne olduğunu anlamadım da ben.
Ya, oradan ben de <laughs> vazgeçtim. Hiç söylemedim bile o yüzden size orayı yaz kış bahçesi gibi düşünün.
Ama yani değil mi?
Orayı daha
Yani hani böyle bir yerin niye biz şey yapalım?
hı hı.
Ee, kapalı yapalım. Yani e, durun bir saniye. Şimdi oradan çizmek daha iyi olacak. Ee, siz bir şeyi kapayın, e, paylaşımınızı.
Hı hı. Kapattım.
Şimdi şurada ben bir whiteboard, whiteboard, whiteboard açayım. Yani e, mesela şöyle bir şey düşünün. E, işte Bu böyle güneş kırıcı bir şey panel olsa.
Hı hı.
Şurada bir adam var. Şimdi bunu plan, şimdi kesitten bakıyorum.
Hı hı.
İşte bu mesela böyle toplandığı zaman, buraya toplandığı zaman buraya gölgesi düşebilir ama şey yaptığı zaman burayı kapar ihtiyaç olduğunda veya yine tam zıttı şöyle bir şey olduğunu düşünelim. Bir cephemiz olduğunu düşünelim. Bu cepheyi şöyle de olabilir tabii bir şeyden sonra. Şimdi burada demin demek istediğim buydu. Yazın böyle hava alır da kışın
Hmm.
döner şey olur. Hani bunlar hepsinin elinde. Tabii bu cepheler böyle de olabilir. Yani bu paneller bizim, bizim iki piloti arasında tepeden aşağı kadar olabilir. Yani insan boyu şuysa böyle bir şey olur. Böyle döner. Yani iki kat olur. İşte bir doku oluşturur bunlar. Ee, ne bileyim şimdi tekrar şeye gelelim. Plana gelelim. Ben kolonların yerini falan hatırlamıyorum ama yani işte şurada bir perde döner. Burayı gerektiğinde kapar. İşte ne bileyim burada bir başka bir perde olabilir değil mi? Böyle sizin şeyden baktığımızı düşünelim.
Hı hı.
Şu asansör bilmem nesinin olduğu yer. Burada bizim kolonatlarımız var. İşte mesela burası burada üstten kapalı bir şey. Daha mahrem bir işte daha konsantre olacak bir şey. Ama aşağıda mesela böyle bir şey perde var. Burası gerektiğinde açılıyor, gerektiğinde kapanıyor. İşte de bu burada da işte Aslında şey böyle bina. Bilmiyorum e, bu çizimler size bir şey ifade ediyor mu?
Ediyor. <laughs> Çok iyi oldu hatta sormam. Birazcık daha aydınlanmış oldum.
Yani anlatabiliyor muyum? Kapalı açık dediğimiz böyle tamamen e, şey olmak zorunda değil. Yani yine şeye gelelim.
Tamamen kapalı ya da
Evet. Yani mesela şöyle bir evet şu, şu daha doğru olacak herhalde.
tamamen açık değil.
Hani yine böyle bizim asansör yani merdiven kovasının olduğu iki şey. Bunun işte ortasında bir kolon, işte burada bir kolon.
Hı hı.
Yani planı da esasında şey yapsam, değil mi? Bunun böyle şeyleri de olabilir. Hani böyle bir modülasyon falan da olabilir. Hani her yerdeki açıklık şey olmak zorunda değil. Ama en kolayı işte şey, tak diye bütün şeyi kapamak.
Hı hı.
Şimdi bir dakika. Bizim kaç kolonumuz var orada gerçekten?
Ee, on ikiden fazla galiba. Bir dakika. Yansıtayım mı hocam?
Yani bir yansıtır mısınız planı?
Yansıtıyorum.
Hı. Tamam, yani esasında doğru düşünmüşüm. Şunu şöyle şey yapalım.
Hı hı.
Yani bir cephe çizelim. Bir saniye. Bir saniye. Pardon. Daha fazla değil. Şurada. Yani değil mi? Şimdi bizim cephemiz esasında böyle bir şey. Kolon der görüyoruz. Şunlar daha yüzey, daha dolu şeyler.
Hı hı.
Ha işte dediğim gibi yani bunu tamamen kapamak çok başka bir şey. İşte ne bileyim işte şurada mesela bir açık teras yapılırken şurada bir tane kapalı oda yapılıp burada işte daha açık, yarı şeffaf bir şey yapılıp mesela burada ikinci bir kapalı oda yapmak.
Hı hı.
Hani bunların hepsinin bir
Hı hı.
farklı dokusu var. Hani
Evet.
bir anda şey değişiyor. Öyle bir yani bir dakika şöyle yapayım. İşte şey de olabilir. Buradan tüm burasını böyle kapayıp. Ama mesela bu planda birisine demiştik hani bu, bu taraftan böyle bir asma kat yaparsınız da mesela bu taraftan öteki taraftan öyle gözükmez. Öteki tarafta şey gözükür. O zaman bu girişler daha vurgulanmış olur.
Hı hı.
Bunların hepsi farklı kararlar. Anlatabiliyor muyum?
Hı hı. Evet.
Yani ne bileyim o zaman belki işte şurada da bir şeyiniz olacak.
Teşekkür. Hı hı.
İşte yükseltilmiş döşeme falan filan.
Hı hı.
Tamam.
Tamam hocam, çok teşekkür ederim.
Rica ederim. O zaman ben de kapıyorum artık siz de.
Çok sağ olun.
Haydi kolay gelsin.
<laughs> Tamam, teşekkürler.
İyi günler.
İyi günler.